Ben hiç konuşmadım. Genç işçi dostlar, yasaklara, baskılara, saldırılara göğüs gerenlere, Rojava'da IŞİD barbarlığına karşı mücadele eden halklara, eve hapsedilmeye karşı sokağa çıkan kadınlara, Ali İsmail'in, Ethem'in, Ahmet'in, Abdocan'ın, Mehmet'in, Medeni'nin, Hasan Ferit'in ve Berkin'in arkadaşlarına selam olsun. Bu yıl işçi sınıfının Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü 1 Mayıs'ı 124. kez kutluyoruz. Bugün 1 Mayıs 2015'te kol kola, omuz omuza sözümüzü ve türkülerimizi söylüyor, yitirdiğimiz emekçilerimizi anıyoruz. Ülkemizde genç işsizlik oranının %20'ye ulaştığı, yani her 5 gençten birinin işsizlik ile yüz yüze kaldığını, iş bulan gençlerin önemli bir bölümü ise eğitimi, yeteneği veya ilgisi dışındaki mesleklerde çalıştığını biliyoruz. İşsizlik, geleceksizlik kaygısıyla birleşerek milyonlarca gencin boğazına düğümleniyor. Sermaye gençleri iş bulmak için daha çok ders çalışmaya, dershanelere binlerce lira para yatırmaya, eğitim sisteminin bütün çarpıklığını sineye çekmeye, daha kötü koşullarda çalışmayı kabul etmeye zorluyor. Laik, bağımsız, bilimsel, parasız, ana dilde eğitimin önündeki YÖK boyunduruğuna karşı biz üniversite öğrencileri olarak eğitim alanımızdan YÖK'ün kaldırılmasını, bağımsız ve özerk üniversite istiyoruz. Yıllardır süregelen inkar, imha, asimilasyon ve katliam mirasına ısrarla sahip çıkan devlet ve onun güdümünde bulunan taşeronlar işçiye, emekçiye karşı baskıyla ve şiddetle can almaya devam ediyor. Bu katliamların en büyüğü olan Soma maden katliamı buna bir örnektir. Sadece bu yıl içerisinde tarihin en büyük işçi katliamları yaşanmıştır. Soma, Ermenek ve Yatağan işçileri başta olmak üzere iş cinayetlerinde 1886 işçi kardeşimizi kaybettik. Türkiye'de ise yılda 350 bin işçi meslek hastalığına yakalanıyor. Talanın ve rantın iktidarı yaşam alanlarımızı satışa çıkarmaya çalışıyor. Öyleyse doğamıza sahip çıkıyoruz.
Suyumuzu, ağacımızı, kentimize göz koyanlara baş kaldırıyoruz. Gençlik talana karşı doğasına, ranta karşı kentine sahip çıkıyor. Sinop'tan Mersin'e, Kaz Dağları'ndan Fatsa'ya bu memleket bizim diyoruz.
HES yapma boşuna, yıkacağız başına.
Soma'da Alevi köyü olan Elmalı'da 11 canımız yaşamını yitirdi. Hayatın her alanında olduğu gibi bu katliamlara devlet, Alevi halklarının üzerinde inkar ve asimilasyon politikalarını uygulamış ve bu köye devlet erkanı uğramamıştır. Ayrıca 2 gün önce İştebrak'ta katledilen canlarımızı saygıyla anıyoruz. Ölümlerde bile coğrafik ve inançsal ayrımcılık gözetenler bilmeliler ki tarih boyunca her zaman mazlumlar zalimlerden ve zulmedenlerden hesabını sormuştur.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Bugün emperyalizmin Orta Doğu'daki baskısı, Rojava'daki IŞİD çetelerinin taşeronluğu ile Kürt, Alevi, Yezidi, Türkmen bütün halklara ağır savaş açmıştır. Türkiye devleti ise bu yönde her zamanki gibi emperyalizmin taşeronluğunu üstlenip halkların onurlu mücadelesinde taraf olmuştur. Yıllardır uygulanan çözümsüzlük politikalarıyla ağır bedeller ödenmiş, telafisi mümkün olmayan acılar yaşanmıştır. Bugün işçi sınıfının barış talebine sahip çıkması, silahların yerine demokratik siyasetin konuşmasında ısrarcı olması, daha büyük acıların yaşanmaması için elzemdir. İnsanca yaşamak, insan gibi çalışma koşullarına sahip olmak, çocuklarımızın güven içinde yaşayabilmesi ve gelecek kaygısı olmadan yaşamak için 1 Mayıs'ta alanlarda Türkiye halkının eşit, özgür ve gönüllü birliği savunulmalı, işçiler arasındaki ayrımı kaldırmalıyız. Asgari bir ücretle asgari bir yaşam sürdürmeye razı ediliyoruz. 1 Mayıs böyle bir yaşama razı göstermeyenlerin günü. İnsanca yaşamak, insanca çalışmak isteyenlerin günü 1 Mayıs. Her şeyi üretenlerin ürettiği zenginlikten pay istediği bir gündür 1 Mayıs. Gençlerin egemen sınıflara, patronlara ve patronların hükümetlerine emeğimizi ve yaşamımızı çalmanıza izin vermeyeceğiz dedikleri günün adıdır 1 Mayıs.
Sınırsız sömürme özgürlüğü isteyen patronlar karşısında birleşmeye, birlikte mücadele etmeye ve dayanışmaya çağırıyor 1 Mayıs. Eğitim sistemini piyasaya açan sermaye hükümeti AKP karşısında eğitim hakkımızı savunmaya, parasız, demokratik ve ana dilde eğitim talebimiz için alanlara çağrıdır 1 Mayıs. İşte bu nedenle işçi sınıfının ve emekçi sınıfların gençliğin taleplerini gaz ve jop darbeleriyle ezeceklerini, iç güvenlik paketi yasasıyla sindireceklerini zannedenlere karşı bu 1 Mayıs'ta üniversite gençliği olarak bütün işçilerin demokratik hak ve özgürlükleri için Türk, Kürt, Arap ve her milletten bütün işçilerin birliği için barış ve kardeşliğin savunulduğu, enternasyonel dayanışmanın büyüdüğü bir dünya için şiddete ve sömürüye karşı eşitlik için 1 Mayıs'ta bütün işçileri ve ezilen halkları mücadeleye çağırıyoruz. Yaşasın 1 Mayıs!
Yaşasın 1 Mayıs!